Ata mirasımızın en kıymetlisi, medeniyetimizin sembolü, şehirlerin kalbi. Mekke. Aslında hepsi olmazsa olmazlarımız. Kudüs olmazsa Mekke olmaz. Kudüs olmazsa İstanbul olmaz.
Kudüs Müslümanların kırmızı çizgisidir.
İslam coğrafyası için olmazsa olmazlarımızdan Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in İslamiyet'e büyük itibar kazandırması, adil bir siyasi ve ekonomik sistemin kurulması açısından büyük önem taşıyan Mekke'nin fethinin 1391. yılı kutlu olsun.